Sana.
Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu kapatmışım. Kusura bakmayın. Şimdi buraya geri kamışlarına geçeceğim.
Kaç tane var?
Cevdet.
Var ha.
Biliyor.
Bak oğlum ben duşa giriyorum. İlacı bir yıkayayım üstümden.
Oğlum gir gir, bana ne, ne yapacağım?
Gir gir. Avlu nerede?
Video çekiyorum bak, kızdırma beni.
Avlu nerede? Nerede avlu?
Ne bileyim ben.
O zaman sus, çenen yayını.
Kurbağa var demiş.
Söndüreceğim şimdi.
Daha kurbağa yok oğlum bu. Çok önceki sürüm. <coughs> No, gel buraya ben.
Köy yok mu?
Ya ay, ay beni var ya senin. Gelsene oğlum.
Küçüğe de ver. Küçük küçüğe de ver.
Üç küçük oldu oğlum. Tamam tamam büyüteceğiz biz burayı. Arkadaşlar. Maden zamanı. Allah.
Şey koysana ışık.
Bir.
İki kalbim kaldı.
Ölüyorduk. Bir buçuk artık ananı avradını. Eyvah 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 eyvah.
O kim? Seni öldürüyor mu?
Cadı cadı öldürmez mi oğlum?
Cadı mı?
Nasıl öldüm bilmiyorum çünkü hiçbir şey görmedim. Gündüz bodozlama tekrardan gireceğim.
Cadı.
Demir.
O demirlerle ne yapıyor?
O demirlerle ben ne yapıyorsam o yap.
Kaç tane olmuş demirin?
Oğlum bak gideceğim ha böyle.
Sen de şu kazmayı onu öldürsene.
Kazmayla değil ya, balta o.
Baltayı öldürsene.
Öldürdü.
Cadı
Gerizekalı kendisi. Kaçao. Anam demir vardı da orada bilerek almadım. Şimdi nereye gidebiliriz? Yani aşağı inmekten başka bir şey yapmak.
yukarı çık bence. Yukarı doğru.
Geldik. Şimdi benim kovam var da suyu almamış. Gelmemiş ya.
Aa!
Yok. Tamam.
Bak bak buradayım.
Enayi creeper ya.
Ya da sen mi yolladın Emir'i?
Yok. Bana dedi ki ben bir aşağı inip geliyorum dedi. Tamam ben de. O neydi amına?
<clears throat> Oo, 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 çok iyi, çok iyi. Hey abicim bitti ya amına. Slime. Nasıl yapılıyor? Slime farm yapma videosu çekeceğim ha. Bu arada. Değil. Değil değil. Ve video çekiyor. Anasını avradını şimdi. Tamam bunu. Ananı s- O koca burnunu gebertiyor. Neyse yarım kalp kalır, öyle devam eder.
Çok diyor bana. Yardım et geldi yardım bana bak dedi o. Tamam mı? Ne?
Ablam diyor ki Emir altına sıçtı.
Abla diyor mu?
Evet.
Bir de gülüyor ya. Bir de gülüyor ya. Bir de gülüyor Cevdet ya.
Emin ne yapıyorsun oğlum?
Gel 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 nasıl nasıl?
Yapma yapma.
Sen nerede yatıyorsun Can? Ay abimle burada mı yatıyorsunuz?
Yok.
Ay abimle burada mı yatıyorsunuz?
Hayır.
Kim burada yatıyor?
Sana.
Ha?
Sana.
Söyle.
Ben yaptım var mı için?
Sen mi yatıyorsun?
Ya hayır ya.
Kim?
Yapma.
Kim? Ha?
Sana ne?
Söyle.
Söylemeyeceğim.
Neden?
Kaplumbağa dede.
Saçım böyle çok iyi oluyor.
Acıyor yapma. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Obsidyen. Üstümde şu anda büyük ihtimalle obsidyen var.
Öl.
Tekrar bir tane bakayım ihtiyacım var. Olanı topladık mı? Fazlasını topladık.
Mimi.
Uyuyalım zaten gece olmuş.
Ben uyuyamam.
Nether portalı yapacağım, bir susun be. Sen ne yapıyorsun orada? <laughs>
Günaydın bok herifler.
Dört saat. Bok ifya diyor.
Arkadaşlar.
Siz hepiniz nesiniz biliyor musun? Bok herif.
Bütün kuzenler toplandık. Diriliş Ertuğrul çekeceğiz şimdi.
Oo sakayo.
Vurma lan. Geber geber geber.
Aa. E'ye dostu çeker mi?
Yürüyün gidin lan oynayın siz. Ben size oynayayım.
E'ye dostu Gurumuş Osman.
Bak bunu annem bana verdi.
Ben de çalışıyorum. Ben Yamal var doksan yama.
Böyle olmayacağım ya.
Abi sıçtın ama mutfağın arasına.
Messi Ronaldo'dan daha iyiymiş. Ay abi Cihat abi.
Çağdaş seç. Seç mat seç Türk ne?
Ama burada
Sana ne?
Seç Türk.
abla
Söylesene bir.
Seçmeli matematik, seçmeli Türkçe.
abla burada ne yazıyor?
Aynı öğretmen mi giriyor?
Abla
Yo.
Farklı öğretmen.
abla burada ne yazıyor?
Nerede?
Eben körü yazıyor.
Burada.
Ne yapacağım?
Emir oğlum sen salak mısın? Bir de eski serinin Ronaldo eski serinin Ronaldo kartını getirmiş.
Y T ne?
Şey diyor bana. Oo Messi Ronaldo'dan daha iyi diyor. Messi'nin bir de yeni kartı var şu anda elinde.
Bende de bu kartım.
Ebrar gelmiş diyor ki abla bak Messi Ronaldo'dan daha iyi.
Bu Emir'de bu kart.
Eski serinin kartını getirmiş.
Bu kart Emir'de yok ama başkaları var.
Gel.
Beş tane.
Ben de
Ama onlar değil.
Gel.
abla
Kupayla bir.
Sen de gel.
burada doksan yazıyor.
İyice bir büyüsün hepsi. İyice bir büyüsün. İyice bir çoğaltayım şunlara. Kesmeye başlayacağım. Şimdiden hazırlık yapıyorum.
Bak.
O beş tane.
Neredesin lan? Abla kalemi burada.
O mu?
Neredesin lan?
Ebrar Emir kalemini buldu. Ebrar Emir kalemini buldu ha.
Nerede?
Yeşil kalem.
Arda Güler var.
Tamam Emir onu unutma.
Arda Güler mi o Minson ya, Allah'ım yarabbim.
Icardi.
Icardi, evet o Icardi.
Babam bende de bu, bende de Icardi var iki kere. Bir tanesini Toya'ya zannediyor.
Ben ödev yaptım. Gelecek mi?
Messi. Bak Messi.
İkisi de oraya gitti. Şimdi gidelim durma. Dur bir dakika. Arkadaşlar ben hemen şu şeylerle T N T falan yapıp da geliyorum. Daha bu artacak ya. Olmadı köy buluruz. Ya da yatak yaparız. Ha.
Çağatay abi.
Evet arkadaşlar ilk T N T'yi patlatıyoruz.
Ne var gerizekalı?
Patlattım. Bir şey yok. Yunus kızı kömür. Bir dakika daha vardır burada o zaman. Bir saniye.
Ne yapacaksın ki sen?
Tekliymiş. Neyse kaz. Bir tane bulduk mu bulduk. Şimdi şu boş eşya. Kazmaya devam. Bir saniye. Yok mu lan? Yok. Şunu Ananı avradını. Kaçamadım ya. Burada da yok. Neyse zaten ben videoyu kapatacağım. Evet. Bay bay arkadaşlar.